حبايبي هم حبايب عمر، مش حب سهل يفوت ويمر.
Amman Havaalanı'na indik ama hiçbir yerde görmediğimiz muameleyi burada gördük. Yeşil pasaport ve gri pasaportu adamlar tanımadılar, kontrol ettiler. Sonra tamam dediler. Geçelim bakalım ne olacak. Aracımızı almaya gidiyoruz. Bu şoförümüz <laughs> Mesmik ya ahi.
Ala.
Ala. Bursa'ya ve İstanbul'a gitmiş. İlâ tesep.
İyi akşamlar.
İlâ Türkiye. <laughs> İyi akşamlar. Türkiye'de biliyorsun. Güzel, güzel. Bu Kenan Bey. Hey, where from?
I'm Portugal.
Hello,
Portugal.
Porto, Lisbon.
Porto.
Porto.
From Porto, yes.
I am from Russia.
Where did you go? Turkey?
Turkey I went this year I was. Now we go to where we go?
No, but you go to Turkey before, yes? To this city, Marmaris, near Marmaris, yeah?
Yes, this year.
<laughs>
Arhania.
And you
Arhania.
Arhanya'yı ben anlamadım ya.
Yes, it's close to Marmaris.
He?
Tatil köyü.
40 kilometers from Marmaris.
Ha, tatil köyünün adı. Ha.
We will go to Porto and Lisbon.
Yes. Ah, good, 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 good. First time.
Yes.
First time, yes.
First time. Ha.
You will like.
You will like, yes,
Nice.
Ha.
Portugal.
Arabamızı kiraladık. Hyundai i10 Grande. Yola koyulduk. Amman merkeze doğru gidiyoruz. Ürdün'de toplu ulaşım çok zayıf olduğu için otobüs yok, tren yok, metro yok. Onun için araç kiralamak en iyi seçenek olarak gözüküyor. Gezilecek yerlerin mesafeleri de çok uzun olduğu için araba en iyi seçenek. Ürdün'deki güzergahımız Petra, Wadi Rum ve arkasından Ölü Deniz, Lut Gölü. Aracımızı aldık, kendimizi Amman'ın gecelerini attık. Amman'da gece canlı, umduğumuzun tersine. Aracı kiralarken kaç paraydı?
36 dinar.
36 dinar internet üzerinden kiraladık. Ama aracı alırken 500 dolar kredi kartına depozito kesiyorlar. Depozito koyuyorlar. Bunun yanında da 50 dinar karşılığında da full sigorta yapabiliyorlar. Ama biz her Türk vatandaşı gibi sigorta yaptırmadık. Allah'a iman. Allah'a neydi? Allah'a emanet. Şimdiki Kral Abdullah, bu da onun oğlu. Herhalde veliahtı olacak. Arapların meşhur falafeli.
Ürdün'de bir Osmanlı treni olduğunu okuduk, duyduk ama burada yolda geçerken bir tren istasyonu gördük, tren gördük. Bir geldik buraya bakalım ne trenidir. Biraz önce gelen yerlere sorduk. Alev Arabistan Lawrence filminden kalan bir dekormuş bu tren. Burada da ikinci bir tren var. Çölde fosfat çıkartılıyormuş. Bu fosfatlar. Bunlar da Akabe limanına taşıyormuş. Tren. Fırından lavaşımızı aldık. Bozuk parası yoktu. Para bozdurduk geldik. Bizim... Ha, tamam. Okey. Para bulduk. <laughs> Evet. Arkadaş. Arkadaş nerede?
آه.
O eyne arkadaş?
تركيا الآن طلع تركيا، هو كان شغال، هو كنت شغال معاه.
Medine?
مدينة أدنى، مدينة أدنى.
Adana. Ha, Adana'da arkadaş.
ايه هذا الكلام.
Ulan Adanalar burada da bulmuşlar arkadaş ya. <laughs> Senin o
ناصن. هلو.
Tayland Türkiye.
تركيا شوي يعني، تركيا شوي.
Ha, nasılsın?
ايام ايام السمسن.
Oo, <laughs> ben de iyiyim, sağ ol.
آه.
<laughs> Buradan tatlı aldık. Buradan tatlı aldık. Bir dinardı. Bir dinarımız çıkmadı. Adam hediye etti bize. Şuradan ekmek aldık. O da bir dinardı. Ona da para çıkmadı. Bozuk para yok. Hediye ettiler. Sağ olsunlar.
أنا إبراهيم أبو ركان.
Türkleri çok seviyorlar. Türkiye'yi çok seviyorlar.
إبراهيم أبو ركان.
ابو Kim?
إبراهيم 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 محمد مامات مامات مامات.
İbrahim. أبو ركان. Mehmet. Mehmet. Ha, bravo Mehmet, Mehmet. Türkiye Muhammed Mehmet.
تركيا حسين حسيني حسين حسين حسين
Ha. Hüseyin, Hüseyin ha. Hüseyin, Hüseyin. Hüseyin. Arabı Hüseyin Türkiye.
تركيا حسين.
Yıllar Türkiye ha. Tamam.
خلينا نتفرج على إلى اللقاء.
Hadi ilerle. <laughs> Meşhur Ürdün Vadisi.
יום, תודה רבה לכם שאתם כאן.
Ürdün Vadisi, Ürdün'ün en yeşil yeri burası.
Ürdün'de bu şekilde çadırda yaşayan da çok insan var.
Geç.